Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün beklenen müjdeli haber, Rabbime çok şükürler olsun, rahmetini verdi. Evet, çok dualarımız kabul oldu arkadaşlar, çok şükür Rabbime. Çok dualar ettik ve o Türkiye'mizde yanan yangınlara bir nebze de olsun şöyle söndürmek için, o yanan külleri dağıtmak için, oradaki o yanan korları söndürmek için Rabbim çok güzel yağmurlar verdi. İnşallah tüm Türkiye'ye bu yağmur yağar arkadaşlar. Evet, ben burada balkona oturduk. Şu yağmurun tadını, zevkini çıkaralım dedik. Rahmetin tadını çıkaralım dedik arkadaşlar. Bu yağan yağmurlar, tanecikler zerresi sayısınca inşallah yapacağımız dualar kabul olur. Evet, hemen şurada gördüğünüz gibi benim prenseslerim var. Bugün balkona oturayım dedim. Şöyle güzel bir video çekeyim dedim. Ben video hazırlığı yaparken yağmurlar yağmaya başladı çok şükür. Bugün Afyon Karahisar Çay yağışlı arkadaşlar. İnşallah tüm Türkiye'ye bu yağmur yağıyordur. Daha doğrusu bütün dünyaya yağsın arkadaşlar. Bu yağmur çok ihtiyacımız vardı. Her taraf kupkuru, güneşli, hava çok sıcak. Hatta dur hemen şurada yağmurun o kadar güzel şiddetli yağışını göstereyim ki sizlere görün arkadaşlar. Etrafa sular birikmeye başladı böyle. Gördüğünüz gibi hava baya baya bir yağışlı. Rabbim o kadar güzel yağış verdi ki arkadaşlar, yağmurun sesinden belki sesim anlaşılmaz ama olsun, şöyle birazcık da olsun belki sesimi duyurabilirim. Dualarımız kabul oldu arkadaşlar. Evet, yağmur o kadar güzel yağıyor ki inşallah bütün yağmurlar bu yangınları söndürür arkadaşlar. Şöyle yağmurun sesi biraz hafiflemişken konuşayım. Çok güzel yağıyor. İnşallah devamı da gelir. Evet, gelelim buradaki çiçeklerimize arkadaşlar. Bir önceki, bundan iki önceki videomda diyeyim, daha doğrusu geriye dönük videolarımda belki izleyen arkadaşlarım bilir. Beni yeni takip eden arkadaşlarım için söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Bu arada zil butonunu da açarsanız, aktif hale getirirseniz bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, mutluyuz, çok mutluyuz. Yağmurlar başladı. İnşallah tüm yangın olan yerleri tekrar tekrar söylüyorum ki sevincimden söylüyorum arkadaşlar.
Ve bu arada benim kızım prensesim şöyle ben çiçek videosu çekiyorum hem de yağmuru keyfini çıkaralım derken şöyle güzel bir Nescafe yapmış getirmiş prensesim. Ellerine sağlık. Hemen anneannemiz ve dedemiz de inşallah şurada hemen içmeye başlayacaklar. Kızım ikram ediyor. Evet, benim prensesim anneanne ve dedesine de ikram ediyor yaptığı kahveden. Afiyet olsun. Ellerine sağlık anneciğim. Afiyet olsun bir tane. Öptüm seni çiçeğim. <laughs> Evet arkadaşlar, şuradaki gelelim şuradaki prensesimizi anlatmaya. Benim bu pazara gittim. Pazarda çiçek serasında çiçekler çekiyordum. Bu renk çok hoşuma gitti. Aslında biraz daha açık gözüküyor kamerada arkadaşlar. Yavru ağzı ve etrafı çerçeveli, sarı çerçeveli bir çiçeğimiz bu. Bunu ben hemen almadım. Kendimi zor tuttum almayayım diye ama yine de tutamadım, aldım. Hoşuma gitti. Çok kalonşom var. Geriye dönük videolarımda eğer beni zaten önceki takipçilerim bilir. Geriye dönük videolarımda görebilirsiniz. Çok güzel, çok iştahlı, bol bol çiçek açan kalonşolarım var zaten. Glaksonya diye aklıma geliyor. Şuradaki glaksonyam az önce komşu getirmiş bunu. Gülay bunu nasıl dikebiliriz diye kökten çürüme yapmış. Şöyle bunu da az sonra konuşacağım arkadaşlar. Gelelim şuradaki glaksonyamıza, kalonşomuza. Evet, bu kalonşom benim çok hoşuma gitmişti. Aldım, getirdim. Dayanamadım maalesef. Ve çiçekçi bunları kasalamış. İç kısma, iç tarafa koyunca birazcık, şurada da kelebek gelmiş, konmuş bile buraya prenses. Şurada. Evet, saksıya içeriye koymuş arkadaşlar. Kasaların içerisine üst üste koymuş çiçekleri. Yazık orada o güneş görmediği alanda kapalı yerde olunca birazcık çiçekler sersemlemiş. Gördüğünüz gibi şurada hemen göstereyim ama ablasının eline geldi. Artık bunlar artık canlanırlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık üzüldüler bazı tomurcukları, çiçekleri. Ben bunları inşallah iyileştireceğim. Bu renk bana geldi ya. Artık yaprağından üret, çeliğinden üret. Her şey olur artık. Evet, bunların bakımları hakkında çok şey paylaştım arkadaşlar. Unlu bit oldular. Onları tedavi ettik. Bakımlarını konuştuk. Nasıl bol çiçek açar, nasıl çiçek coşturan, evde doğal çiçek coşturan yapılır. Onların hepsini nasıl olsa konuştuk. Geriye dönük videolarımda var. Sadece ben bu çiçeğimi sizinle paylaşayım diye göstermek istedim. Ve gitmişken komşuma da aldım. Bir Kalonşo. Ve ona da böyle kırmızı aldım. Farklı renk aldım ki birbirimize verelim diye. Böyle ona da kırmızı renk aldım. Ve onun çeliğinden aldım, ben buraya diktim. Ben Osmaniye'ye götüreceğim arkadaşlar. Ayrı ayrı saksılara dikemiyorum maalesef. Çünkü fazla yer işgal edecek. Evime gittikten sonra bunları saksıya tek tek ayrı saksılarına ayırırım. Ben benimkinden verdim ona. Onunkinden de ben aldım. Kırmızı kalonşom vardı ama bu daha farklı gördüm sanki. Evet, gelelim şuradaki prensesimize. Gel bakalım kızım da gel gel demişim. <laughs> Şöyle. Evet, bu prensesimizi de ben burada aldım. Çok hoşuma gitti, aldım arkadaşlar. Yağmur yağdığı için biraz gölgeli, karanlık düşüyor. Gül menekşe. Eve vardığımda inşallah Osmaniye'de yapraklarından üretip çoğaltma yapacağım. Az önce de komşuma kırdım verdim 2 yaprak. Geçenlerde 2-3 yaprak yine kırdım. Başka bir komşuma verdim. Hatırları kırılmasın. Onlardan da ben alıyorum arkadaşlar. Birbirimize paslaşıyoruz böyle. Evet, gül menekşemiz. İnşallah bunun pembesini de bulabilirsem pembesinden de nasip olursa dikeceğim. Ve şöyle de yudumlayalım birazcık kahvemizi. Evet, şurada minik minik patatesler. Az önce kızım bahçeye gitmiş. Bunları patateslerin yanından almış gelmiş, minik patatesler diye heves etmiş. Evet, gelelim klaksonyamıza. Bu klaksonya pembe açıyor. Yani komşumun söyleyişi öyle. Ben daha tam rengini görmedim, bilmiyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kök kısmından çürüme yapmış. Bu kök kısmı artık olmayacağına göre bana getirmiş. Zaten ben ondan yaprağından isteyip alacaktım. Kendim de dikeyim, üreteyim diye. Nasıl dikebiliriz diye. Nasıl olsa çiçek doktoru sensin Gülay. Nasıl yapabilirim, ben bunu nasıl tekrar geri dikebilirim diye yardım istemeye gelmiş. Ben de ona buradaki klaksonyamdan kopardım ve şuradaki menekşemin yaprağından kopardım, verdim. Dedim ki sen de nasıl olsa bu klaksonyadan var. Evet, bu kalonşo diyeyim, yanılmayayım. Kalonşo ve klaksonya bir araya geldiği zaman böyle bazen isimlerinde yanılabiliyorum arkadaşlar. Bazen böyle video çekerken kendimden geçiyorum herhalde. Şaşırabiliyorum isimlerini. Evet, bu klaksonyadan ben nasıl olsa alacağım dedim bardak menekşemizden. Dedim gelen geri gitmez, sen bunu bana bırak, ben bunları dikeyim, iyileştireyim dedim. Ben de tabii evimdeki glaksonyalarımdan ona vereceğim. Osmaniye'den nasip olursa küçük bardaklara böyle yapraklarını dikip çoğaltma yapıyor. Ve isteyen arkadaşlarıma da, komşularıma kalpleri kırılmasın diye bazen veriyorum. Bazen yapraklarından veriyorum. Evet, bunların nasıl dikeceğim arkadaşlar? Şu büyük yaprakları. Oo, maşallah maşallah. Tabii rüzgar esiyor. Buraya bile getirdi üzerimize, balkona yağmuru.
Vallahi ıslanmaya razıyız. Yeter ki yağmur yağsın, rahmetini versin Rabbim. Evet, buradaki klaksonya yaprağını ben buradan iki tane yerinden keseceğim. Şuradan ayrı dikeceğim. Bu ayrı gövdeyi de şurada sağlam kısmından, şuradaki sağlam kısmından kesip bunu da ayrı dikeceğim. Ve nasip olur tutarsa 3 tane ayrı ayrı klaksonyamız olur. İnşallah tutar. Evet, dediğim gibi buradaki gül menekşemi de ben burada Afyon'da aldım, dayanamadım çayda. Çok da güzeldi. Aslında götürmesi baya baya zahmetli bana ama ne yapayım? Çaresi yok arkadaşlar. Böyle hoşuma giden olduğu zaman alıyorum. Bunlardan belki de orada denk gelemeyeceğim. Alamayacağım diye buradan alıyorum. Ve daha önce de videosunu çektim aslında. Çiçeklerimin diplerine şöyle boş kısımlarına boş bırakmıyorum ben. Buraya belki de Klaksonya'nın yapraklarını dikeceğim. Öyle götüreceğim eve. Ayrı ayrı saksılarda götürmesi çok bayağı bir zahmetli olacak bana. Çünkü ben burada Afyon'da çayda bahçemizden kışlık hazırlık da yapıyorum arkadaşlar. Kışlık hazırlık yaptığım için de birazcık eşyam fazla oluyor. Götürürken çiçeklere biraz zahmetli oluyor. O yüzden hoşuma giden çiçek olursa da böyle çiçek saksılarının dip kısmına şöyle dikiyorum ki böyle boş kalan yerlerine eve gittiğimde yeni saksılarını alırım. İnşallah o zaman da görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada fazla uzatmayayım. Şöyle hemen gösterdik. Yağmurumuz başladı. Kahvemiz elimizde derken videomuzun sonuna geldik. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Böyle çiçekli kalın arkadaşlar. Rabbim kimseyi çiçeksiz bırakmasın. Hele şöyle güzel güzel menekşesiz hiç bırakmasın. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. İnşallah bu kötü günler de geçecek arkadaşlar. Bu arada şunu da hatırlatayım. Hepimizin vicdanen, hepimiz insanız. Vicdanen yangın olan yerlerde vicdanımız el vermiyor. Elimizden bir şey gelmiyor. Ve ne yapıyoruz? Sadece dua ediyoruz. Dua da lazım arkadaşlar. Geçenlerde takipçimin bir tanesi, onu da paylaşayım. Ondan sonra kapatayım videomu. Takipçimin bir tanesi yorum yazmış. Tabii biraz üzücü oldu ama olsun. Canı sağ olsun derim ben her zaman yine. Birkaç gün rahatsızdım. Hala hatta rahatsızım. Oturduğum yerden ayağımın üzerine basmak yasak, doktorum yasakladı. İğne yaptırdım dizime arkadaşlar. İnşallah şifasını görürüm. Diz rahatsızlığım vardı.
Ve ayağımın üzerine basmamam gerekiyordu ve video çekemeyeceğim birkaç gün. O yüzden şöyle kızım masama getirirse böyle hazırlıyorum. Ben de videomu oturduğum yerden çekiyorum arkadaşlar. Dedim ki video çekemeyeceğim diye bir resim paylaştım orada. Birkaç resim paylaştım. Hani takipçilerimin haberi olsun birkaç gün geç kalabilirim diye. Sizin derdiniz Türkiye yanıyor. Etraf yanıyor, kavruluyor. Siz video derdindesiniz diye bir yorum yazmış. Yine de buradan da teşekkür ederim. Olsun. Herkesin kendi görüşü. Tabii üzülmedik mi? Üzüldüm. Vicdanen insan olan insanın zaten vicdanı sızlar. Hep sıkıldık, hep üzüldük. Sadece dua etmekten başka elimizden hiçbir şey gelmiyor. Rabbime çok şükürler olsun. O yangın yanan yerlerin bir tanesi de benim memleketim, benim yuvam. Her taraf memleketimiz. Kimsenin canı yanmasın. Bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya Rabbim yardımcısı olsun arkadaşlar. Ve benim Osmaniye memleketim de yanıyor. Hatta bizim binaların oralardan da rahat gözüküyordu yangınlar. Balkonlarımız, her taraflarımız kül içinde kaldı. Çok canlar yandı, çok hayvancıklar öldü. Rabbim tekrar göstermesin. Bu yağmur da inşallah oraya da yağıyordur. Yangın olan her tarafa yağsın inşallah. En azından o korlar sönsün, o küller yıkansın, o yarım yanmış ağaçlar en azından o bitki örtüsü tekrar yeşersin. Neyse fazla uzatmayayım arkadaşlar. Üzücü oldu ama olsun, canı sağ olsun derim ben. Herkes görüşüne saygım var. Sadece birbirimize yorum yazarken kırıcı olmasak daha iyi olur. Ha ben resim paylaştım, video derdindeysem bu benim işim. Takipçilerime her şeyden haberdar etme sorumluluğum var üzerimde. Bu benim kendi sorumluluğum dedim. Paylaşmak istedim.
Gel. Gel ıslanma.
<laughs> Evet, kızım ıslanmak istedi. Yağmur hoşuna gitti ama daha yeni iyileşti. İlaçlarla duruyor ayakta. Geçenlerde üşütmüş, midesi bulandı ve acile götürdük. Anneciğim üstünü değiştir, ıslanma. Hadi bebeğim. Neyse arkadaşlar fazla uzatmayayım. Herkesin görüşüne saygımız var. İnşallah inşallah derman olacak bu yağmurlar. O bitki örtüleri tekrar yeşerecek. Eski günlerimize, mutlu günlerimize döneceğiz. Bu can sıkısını da kurtulacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.